Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Biz yine Arzu'nun evindeyiz. Son kalan işleri yapmaya geldik. Şimdi Esra tuvaleti halletti, banyoyu ben temizleyeceğim dedi. Size şu banyonun bir halini göstereyim arkadaşlar. Bu kadın, önceki kadın yani Arzu değil. <laughs> Önceki kadın hiç mi eline bez almamış arkadaşlar? Bakın şuranın haline bakın. Daha bir de küveti göstereceğim şimdi size. Bu insanlar bunun içinde nasıl banyo etmişler? Şuna bir bakar mısınız? Beyazlıktan çıkmış artık sarı olmuş.
Birazdan göreceksiniz.
Evet, şimdi bu önceki hali, bir de temizlikten sonra çekeceğim ben size. Şunun haline bakın. Bu arkadaşlar inşaat kiri değil. Bu kullanılmış evin kiri yani. Böyle durmuş bu ev. Böyleydi yani alındığında. Çok kötü ya gerçekten. Temizlik imandan gelir diye boşa dememişler.
İmansızlar.
Vallahi ya şuna bak. Hadi Esra, öncesi sonrası yapacağız, tamam mı?
Evet, hadi bakalım.
Hadi. Ebru ile biz de son kalan camı temizleyeceğiz. Yağmur da yağıyor. Buralar bitmişti. Şurayı yapacağız şimdi, şu camı. Şu camı sileceğiz. Burayı halledeceğiz. Burası da aynı açılmıyor. Bir tek burası açılıyor. Şunun arkası açılmıyor. Yine asılmamız lazım bir şekilde. Tamam, biz buraya başlayacağız. Üşüyorum da. Şöyle bakın. Buralar hep bitti. Son bir de üstünden geçilir yerlerin. Ondan sonra tamamdır. Ebru yine sökmeye geçti. Kötü mü Ebru?
Yağlı yağlı işte. Neyse, iki tane bir şey olmaz ondan.
Tamam.
Esra söyleyeyim de en son küvete girişsin. Şunları yıkayalım küvette.
Tamam. Hadi biz şurayı bir halledelim. Ay üşüyorum ya.
İyiymiş bu, hoşuma gitti.
Ne?
Baksanıza banyonun şeyine.
O ne?
Vorhang işte.
Ha, hani bir indi nasıl duruyormuş.
Acayip praktisch duruyor.
Bunu ne siz mi yaptınız şimdi yeni?
Aha.
Ne o?
Mantıklı.
Aa, süpermiş.
Aa, ne güzelmiş.
Abi bayıldım. Ben hemen ikna edin alalım.
Hakikaten güzelmiş kız.
Evet.
Siyah yok muydu?
Var. Evet. Ay ben bayıldım buna.
Güzelmiş evet. Evet.
Wow, echt. Praktisch bence süper.
Banyonun tek temiz olan şeyi şu an bu.
<laughs> O da yeni diye.
Evet.
Arzu diye.
Hadi bakalım. Başladılar. Hadi ben de gideyim Ebru'nun yanına. Burayı bitirdik arkadaşlar. Bakın şurası güzel parladı. Bir yandan da yağmur yağıyor. Ama şu an dış tarafını fazla şey yapamadık. Yine de hiç yoktan iyidir. Biraz temizleyebildik. Buraları hallettik. Şimdi balkona geçtik. Orada bitti sayılır. Balkonun camı, kapısı. Şöyle.
Burayı da yaptık sayılır. Şuradaki dışarıdaki cam boydan boya, orası bayağı felaket. Neydi felaket? Neydi şarkısı vardı?
Felaket, felaket. Öyle mi?
Burayı da bitirdik. En temiz şey kapı buydu yani.
Aynen. En hızlı bunu temizledik zaten.
Burayı hallettik aynen. Şimdi şalüzileri temizleyeceğiz. Onları söktüydük. Onları takacağız. Böyle. Burada tamam. Banyo da yapılıyor. Ben Esra banyoya girişti arkadaşlar, bakın. Şalüziler içinde şu kirin suyuna, şu suyun pisliğine bir bakar mısınız? Şu an midem bulanıyor gerçekten. Bakın şuranın fayansları nasıl duruyor. Bir de şuraya geliyorum. Bakın daha bitmedi ama fırçaladı Esra. Beyazladı resmen. Resmen beyazladı yani. Şuraya bakın ya. Yani nasıl banyo etmiş bu insanlar bunun içinde, hala şok içindeyim. Şuna bak ya. Allah'ım iğrenç. Hadi Esra. Giriş.
Biraz daha kurusun.
Ben eve geldim ama felaketim. Belim galiba üşüttüm. Üşüdüm orada, çok soğuktu. Camlar da açıktı malum. İlaçlar falan kullanıyorduk. Açık bıraktık camları ama üşütmüşüm ben galiba. Bir de camı silince camın önünde durmak zorunda kaldım. Bayağı kötüyüm. Kendimi zor ısıtmaya çalışıyorum şu an. Birazdan geri çıkacağım kızları almaya. Ondan sonra yemek yapmam lazım. Isıtmam lazım kendimi. Çok kötü. Ellerim şu an var ya, elleseniz var ya buz, ayak parmaklarım da öyle yani, resmen dondum. Acayip soğuk, bir de dışarısı da buz gibi. Ya kar yağdı ama yine de hava yumuşamadı. Yine aynı devam ediyor. Sabah gitmeden de şey çıkarmıştım. Bakın şurada leğende şeyde kapta tavuk göğsü çıkardım. Şnitzel yapacağım akşama. Kızlar almaya gitmeden de bir para uğrayayım hemen. Şey almam lazım, galeta unu almam lazım. Evdeki az benim. Onu alayım, eve gelince hemen onu şey yaparım. Bularım galeta ununa, un, yumurta falan. Ondan sonra son şeyin yemek geçmeye yakında kızartırım artık. Ay çok kötüyüm. Şöyle var ya, ay yatsam böyle anında uyuyacağım resmen. Ama uyuyamam çünkü kızlar almam lazım. Yüksel de spora gitti. O da zaten sonradan gelecek. Böyle. Kızlar alayım geleyim, ben bir kendimi ısıtayım. Ondan sonra artık yemeği yaparım. Böyle son halinde ben çekememiştim. Esra daha temizliyordu. Ben çıkmıştım. O çekmiş son halinde. <laughs> Onun çekimini paylaştım size arkadaşlar. O yüzden böyle düz yani, haberiniz olsun. Neyse hadi uzatmayayım, ben gidiyorum. Kızları aldım geldim arkadaşlar. Kahve yaptım kendime. Yavaş yavaş ısınmaya başladım. Galeta ununu da aldım. Şöyle bir de ekmek aldım, içi çikolatalı. Şoko croissant aldım.
Yemeğimi sonra hazırlayacağım ama şimdi bir güzelce kahvemi içip biraz dinlenmem lazım. Çok yoruldum ya. Uykum da geldi. Üşüdüm ya, o beni mahvetti bayağı. Şimdi bir kahvemi içeyim. Yemeğimi hazırlayacağım arkadaşlar. Bakın burada süt var, yumurta var, tuz var. Karıştırdım. Normalde süt eklemiyordum da bu sefer süt ekleyeceğim. Daha güzel oluyormuş. Tavuklarımı kestim biraz küçük küçük. Un ve galeta unum. Azaldıkça eklerim. Fazla koyup da ziyan olmasın diye. Şunun üstüne yapıp yapıp koyacağım. Ondan sonra kızartacağım. Tavuk biraz çok. Patates belki kızartmam. Duruma göre bakacağım artık. Şimdi bunlar bir bulayım güzelce. Ondan sonra kızartmaya geçeceğim. Önce una batırıyorum. Yumurtaya. Ondan sonra en sona da galeta ununa batırıyorum. Normalde hep böyle çoğu yani bazı kişilerden duyuyorum ki yumurta yapmıyorlarmış arkadaşlar. Sadece un ve galeta unu yapıyorlarmış. Bu yumurtayı kesinlikle yapın, daha güzel oluyor. Benden tavsiye yani. Çoğu kişi yapıyor zaten, biliyor da bilmeyenler için söylüyorum. Şöyle güzelce altın sarısı kızartıyoruz şnitzellerimizi arkadaşlar. Bakın şimdi şu şeyimle mutfak cımbızımla yapıyorum şnitzellerimi. Tutması gerçekten çok pratikmiş. Çok da sağlam gerçekten. Çok iyi tutuyor. Yani bakın tekrardan söylüyorum. Şiddetle tavsiye ederim. Bir böyle ince ucu var şöyle. Bir de bakın onu da göstereyim. Bir de şöyle nerede? Bakın bir de şöyle kalın ucu var. İkisi de çok güzel. Benden söylemesi, sizden uygulaması. Şurada patatesimi hazırladım. Şnitzellerim burada. Patatesler de kızarıyor. Aynı anda kızartıp sıcak sıcak olsun diye aynı anda yaptım. Şimdi bunları çevireyim bir. Ocak leş oldu yine. Damla yine bir güzelce temizlik yapması lazım buraları. Şurada şöyle tabaklarımızı hazırladım. Yeni tabaklarımızı çıkardım arkadaşlar. Soslarımızı çıkardım. Şimdi güzelce oturup yemeğimizi yiyelim inşallah. Yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Mutfağımı topladım. Malum şnitzel yapınca tabii her yer yağ gibi olmuş gibi. Bütün ocağı, şeyi, arka tarafını falan hep sildim. Yağ sökücü döktüm. Şu tipime bakın. Yemekten sonra uzandım, battaniyeyi de aldım. İyice bir mayışmışsın. Güzel de bir ısınmışsın. Uyuyup kalmışsın. Güzel, iyi geldi bu bana. Ama hala daha böyle bir üşüme var. Sanki hastalanacağım gibi. Ama şu belimin orası resmen üşütmüşsün belli. Çok ağrıyor. Yemekten sonra yattım, uyudum biraz. Dinlendim. İyiyim biraz. Kendime geldim.
Isınınca iyi oluyor. Da biraz daha üşümem var ama iyiyim. Ben daha çekeceklerim vardı, size çekemedim. Gerçekten kötü oldum. O yüzden kaldı o. Şimdi aklıma gelen olanları göstereceğim size. Bir dakika. Genelde hep soruluyor, sorulmuş birkaç defa. Onu göstereceğim size. Bir bekleyin. Bakın mutfağımı derledim, topladım, temizledim. Yükselgil meyve falan yemişler. Bunları sonra toplarım artık. Makinemi çalıştırmıştım. Onu yatmadan belki boşaltırım. Olan çıkanları da boşaltırım. Kızlar oynuyorlar. Keyifleri yerinde.
Ama ben bir şey bulamadım.
Boya boyuyorlar. Evet, ben size göstereceğim şeye bakın arkadaşlar. Şu ben Action'dan koku almıştım ya. Bunu çok soruyorsunuz. Soranlar var. Şu koku bakın. Şu taş formundaki olan koku. Memnun muyum değil miyim diye soranlar olmuş. Şeyimi yazın diye hani durumu ay konuşamadım. Tecrübe ya şey yapın diye hani memnun kalıp kalmadığımı soranlar olmuş. Evet arkadaşlar, güzel kokuyor. Ben beğendim. Zaten duruş bile güzel. Sadece şu kokuyu sürekli yani sıkılması lazım. Sürekli koksun diye. Böyle arkadan sıkılması lazım. Bak şuraya şöyle de güzel olur. Sürekli sıkmamız lazım. Ama ben beğendim. Güzel. Sürekli yani bu yağı da kullanmanıza gerek yok kokuyu. Başka kokular da döküp kullanabilirsiniz. Ben hatta şöyle birkaç tane kokular baktım. Alacağım. Şöyle döküp ondan sonra banyonuz, tuvaletiniz güzel kokuyor. Salonda falan büyük alanlarda hiç denemedim. Benimki şu an banyoda duruyor. Ama ben memnunum yani. Güzel kokuyor arkadaşlar. Eğer alacak olan varsa alabilirsiniz. Şöyle buraya koymuştum ben. Benimki burada. Şurada şöyle diğer kokularım da var. Ama bunun kokusu da güzel yani, ben beğendim. Sadece görüntüsü bile güzel yani. Dekor amaçlı da alabilirsiniz. Böyle boşalan çekmecelerimi de bakın. Üst üste koyduğum kaselerimi şöyle biraz daha rahat şekilde koydum. Şurasında burada ne vardı ki benim? Ha şey vardı. Büyük kaseler vardı. Onlar makinede şu an. Bura böyle. Burası da biraz rahatladı. Şunlar da yeni aldığım takımlarım. Burası da böyle arkadaşlar. Burayı da böyle yaptım. Tamam. Aklımda olup da göstermek istediklerimi de göstermiş oldum. Bakalım bundan sonra ne bir şey çeker miyim artık bilmiyorum. Pek çekecek bir şey de yok zaten, evdeyiz, yatıp kalkıyoruz, dinleniyoruz. Cuma bugün. Yarın cumartesi, yarın da bir planımız yok. Evdeyiz. Saat şu an kaç? Saat 7'ye çeyrek var. Evet, daha da erkenmiş aslında. Ben şu çöplerimizi toplayayım. Şu mutfağı kenara alayım. Buraları bir halledeyim. Hadi.
Esna'nın canı döner istemiş arkadaşlar. Bugün biraz erken yediğimizden dolayı ben de acıktım sayılır. Ben de pizza söyledim şöyle minik, orta boy.
Ama bir tane diyor bana.
Yarısı salamlı, yarısı balıklı. Saat şu an 9. Biz Esna'yla oturup yiyeceğiz. Hafsa Hanım yemeyecekmiş, o dürüm istiyormuş. Yüksel de aç diyemiş. Esna ile beraber şimdi. Şöyle. Tamam, keseyim o zaman ortadan döneri. Keseyim mi? Bugün böyle Hafsa. Şimdi bundan yiyeceğiz oturup beraber baş başa. Hadi ye, başla hadi. Yedik, içtik, topladık. Şimdi hepimiz koltuğun her tarafına yayıldık. Bakın. Sağ solumda Hafsişim. Sağımda Esna. Solumun solunda da kocam yatıyor. Televizyonun karşısına geçtik. Şimdi artık filme bakarız, dizime bakarız bilmiyorum. Ama ben bayağı yorgunum. Yatsam aslında hemen uyurum ama şu an daha saat erken, saat 9.30. Yatarsam gece ya da sabah erkenden kalkarım. O yüzden biraz daha oturup şöyle vakit geçireceğiz. Ondan sonra yatarız artık. Kapanışı yapıyorum arkadaşlar. Bundan sonra artık bir önemli bir şey çekmem zaten. Ah, ne diyorduk kızlar? Ne diyorduk Hafsiş?
Ne?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Kirek aşağıda basın asılır.
Evet, sen de söyle.
Ne diyeyim?
Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur.
Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Allah'ın abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Diğer videolarda görüşmek
Abone
Diğer
üzere.
olmayı unutmayın.
videolarda görüşürüz.
Asla basın asla abone olmayı unutmayın.
Evet, el sallayın.
Sizi seviyoruz.
Evet, sizi seviyoruz.
Evet, sizi seviyoruz.
Bay bay.
Bye bye.